Selam, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım iyisinizdir ve güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Tekrar yepyeni bir açılımla sizlerleyim ve bu açılımda da aklınızdaki kişiye dair güncel enerjileri almış olacağız. Bakalım nasıl bir açılım olacak? İnşallah faydalı, güzel bir açılım olsun. Tabii sizler de lütfen abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen başlayalım diyorum. Çok fazla vakit kaybetmeden. Önce aklınızdaki kişinin güncel durumuyla başlamış olalım. Şu anda neler yapıyor, kendini nasıl hissediyor? Evet arkadaşlar, umudunu kestiği bazı konularla alakalı aslında bir şans yakalamış gibi gözüküyor ya da umutlanmaya başlamış, umut yakalamış gibi gözüküyor. Tabii ki bir kısmı belli bir süredir geri plandayken şu anda biraz daha ön plana çıkmaya başlamış olabilir. Biraz daha kendine güveni gelmiş ve parlamaya başlamış olabilir gibi gözüküyor. Bir diğer şey arkadaşlar, yoğun bir haberle, haberleşme ve iletişim durumu söz konusu. E, sağlık problemleri gündeminde olabilir bu insanın. E, ya da bazı konularla ilgili araştırmalar yapıyor olabilir ve bu konularla alakalı da e, bir grup çalışması şeklinde e, arkadaşlarıyla e, bir arada e, çalışıyor olabilir. Böyle bir durumu verdi. E, yani kısacası burada aslında benim gördüğüm kendini yenileyen, e, aslında bir takım dersleri alan ve bunu aldıktan sonra da e, hayatına daha bir umutla bakmaya başlayan ve tabii ki belli şansları da yakalamış olduğunu düşünen e, ya da yakalayacağını düşünen bir insan söz konusu. Yoğun bir sevgi duygusu içinde arkadaşlar, e, fedakarlık ve vericilik ön planda. İyimser bir yaklaşım söz konusu e, ve hayal kırıklıklarını da güzele doğru çevirme niyeti içinde. E, bir diğer şey stratejik yaklaşımlar. E, bu kişi e, evet yoğun bir sevgi duygusu içinde fedakarlık yapıyor, özverili davranıyor. İyimser bir e, yaklaşımı var fakat bununla birlikte aynı zamanda mantıksal da ilerliyor. Özellikle e, ilişkiler konusunda e, stratejik yaklaşımlar sergiliyor olabilir. Ve e, bazı konularda da cesarete gelmiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Bir diğer şey de hayalden uzak gerçekçi yaklaşımlar. Bu insan biraz daha realist bakmaya başlamış ya da ayakları sağlam bir şekilde yere basmaya başlamış diyebilirim. Bu manada da iyileştiğini e, ve kendini şifalandırmaya çalıştığını söylüyor ki güneş kartını da burada vermesi e, olumlu bir ruh haline doğru gittiğini gösteriyor kişinin. Evet, bu şekildeydi. Peki sizinle ilgili durumlara bir bakalım o halde. Size karşı nasıl bir duruş içinde?
Evet, bakın burada da yine bir fedakarlık durumunu verdi. Demek ki bu kişi aslında biraz daha verici olma konusunda bir istek ve niyet içinde. Bir bakalım. Evet, sizinle yaşadığı kaostan kurtulmak istiyor arkadaşlar. Egosal sorunlar varsa bunlardan özgürleşmek istiyorum. Ee, daha rahat bir akışa geçmek istiyorum diyor. Ve bu manada da e, iyimserlik burada da kendini gösteriyor. Biraz evvel kendi günlük hayatındaki o iyimserlik burada da kendisini gösteriyor. Ve özellikle geçmişten bugüne sürekli takılı kaldığı mevzular varsa sizinle ilgili, ilişkiyle ilgili ya da genel anlamda bunlardan kurtulmak istiyor arkadaşlar. Bunların ilişki için bir yük olduğunu düşünüyor. Bir diğer şey e, ruhsal derinlik arayışı. Bu kişi e, çoğu zaman e, yüzeyde kalmış olabilir ya da size göre çok daha yüzeysel bir insan olabilir. E, işte biraz daha derinleşmek, biraz daha böyle spesifik konularla ilgilenmek gibi bir niyete gelmiş. E, daha çok e, olgunlaşmalıyım, daha derin yaklaşımlarla aslında aramızdaki bağı kuvvetlendirmeliyim diyor. Yani burada ilişkiyi korumak ve güçlendirmek niyetinde olan bir yapıda kişi. Bir diğer şey arkadaşlar, e, bu kişi ikili ilişkilerden uzaklaşmış bir insan olabilir. E, bu da sorumluluk almakta zorlandığından dolayı olmuş ama geldiği bu noktada sizinle alakalı fedakarlık yapmak istediğini, sorumluluk almak istediğini söylüyor. Ya da bunu zaten yapamadıysa arkadaşlar bununla ilgili yoğun bir suçluluk duygusu var, pişmanlık var. E, bütünlüğünüzden uzaklaştığınızı aslında yakaladığı, yakaladığınız çok güzel bir duygu olmasına rağmen bunu kaybettiğini düşünüyor. E, ve bir diğer şey e, arkadaşlar, sizinle ilgili düşüncesi şu yönde. Sizi çok çekici, çok sevimli, bir taraftan da çok cazibeli görüyor. E, kendisine göre çok daha yetkin, çok daha varlıklı e, görüyor. Pek çok konuda sizi üstün görüyor. Ve e, sizin için değişmek istiyor aslında. Burada söylediği şey bu. Ki bu insanın bir takım bağımlılıkları olabilir. Özellikle e, her türlü bağımlılıktan bahsediyoruz. Mesela bunlardan de, özgürleşmek, bu konularda değişmek istediğini söylüyor. Kendiyle baş başa kaldığında, iç içe kaldığında, e, yani daha doğrusu iç sesi ona bunları söylüyor diyebilirim. Bir diğer şey arkadaşlar, e, bu kişi sizinle ilgili bir konuda hayıflanıyor. Bu da nedir? E, çok ters bir zamanda bir araya gelmiş olabilirsiniz. Çok yanlış bir zamanlamayla ilerlemiş olabilir olaylar. E, dolayısıyla bu onda bir hayal kırıklığı e, yaratmış. E, doğru anda, doğru yerde, doğru sözlerle, doğru davranışlarla olama, olamamanın. E, dolayısıyla e, bunu ortadan kaldırmak ve aslında zamanlama, yer, mekan, e, bunlarla ilgili e, uygun bir ayarlama durumu istiyor ve sizinle bütünlük içinde olmak istiyor zaten bu kartımızdan da anlaşıldığı üzere.
Evet, bu şekildeydi. Peki biraz daha duyguların e, detayına varalım. Detaylı bir şekilde alalım. Klasik kartlarımızdan da alacağız. <clears throat> Size karşı duyguları tam olarak nedir bu insanın? Duyguları nedir? Gel bakalım. İki tane şöyle geldi. Duyguları nedir? Evet arkadaşlar, aslında ilk etapta verdiği kartlar çok e, net çıktı. Bir kere aranızda çatışmalar varsa, biraz evvel dediğimiz gibi bir takım egolar varsa, çatışmalar varsa, ilişkiye yansıyan kendi güncel hayatındaki problemler de olabilir ya da sizle yaşadığı problemler olabilir. Bu tarz sürtüşmeleri kesinlikle sonlandırmak istiyor arkadaşlar. Çok net çıktı. Bu konuda inisiyatif alabilmek, yapabileceklerini maksimum düzeyde yapmak bu kişi için şu an önemli. Özellikle büyücü kartıyla birlikte olmaz dediği şeyleri yapma aşamasına gelebilir. Direndiği konularla ilgili bir e, direnç durumunun düşmesi olabilir. E, özellikle burada verdi. Yani bir ara bulma durumu, bir uzlaşma durumu bu insanda ön plana çıkacak. Çünkü niye? Size karşı bir bağlılığı söz konusu. E, bu yüzden de ben diyor bu insanla aslında e, tartışmak istemiyorum. Artık sürtüşmek istemiyorum. Yeteri kadar bunları yaptık, artık yapmak istemiyorum dediği bir noktada. Bir diğer şey arkadaşlar, kafa karışıklığına yol açan hareketleri varsa bu insanın e, bu kafa karışıklıklarını ortadan kaldırmak istiyor. Özellikle de ben diyerek hareket eden bencil yapıda bir insandan bahsediyorsak burada e, güzel bir adımla, romantik bir adımla, ki kupa, kupa şövalyesini verdi. E, güzel bir adımla size gelmek istediğini söylüyor. Romantik bir teklif, romantik bir jest e, burada söz konusu. Bir diğer şey arkadaşlar, bakın her iki kartta da tensellik temalarının üzeri çizildi. Bu kişi bu manada da size yakın olmak istediğini söylüyor. Tabii ki aynı zamanda bir kıskançlık duygusu içinde e, bazı şeyleri sana açıkça söyleyemiyorum, üstü kapalı ifade ediyorum e, ya da iletişimimiz üstü kapalı ifade, e, ifade buluyor. Daha açık konuşsak aslında dediği bir noktası da söz konusu. E, ve açıkça dile getiremeyen bir takım duyguları da kendi içinde bastırıyor diyebilirim. Ve bu bastırdığı duygular onda bir tükenmişlik durumuna sebep oluyor.
Bir diğer şey arkadaşlar, e, bu kişi sürekli sizden alıcı e, bir halde beklemiş olabilir ya da sürekli bir şeyler almış, alıcı pozisyonda olmuş olabilir. Alma verme dengesini bozduysa şu anda bunun endişesi çok fazla kişide e, ve bu konuyla alakalı bir değişim niyetine gelmiş gibi gözüküyor. Yani en azından bu yaptığı şeyin yanlış olduğunun bilincine varmak e, da olmuş olabilir burada. Ve arkadaşlar kesinlikle şifalanmak istiyor. Bu şifalanmak durumu da bekleyişlerle alakalı. Ee, eğer çok uzun süredir sizi beklettiyse, ki çok değerli görüyor sizi, bakın kendinden çok üstün görüyor demiştim. Ee, bu bekleyişin sona ermesi için e, adım atma niyeti içinde. Bir diğer durum da arkadaşlar, sabit kalıplara takılı kalan bir insansa bu ve kalıplarını, yargılarını hiçbir şekilde aşamayan bir insansa, e, hiçbir anlamda size teslim olmuyorsa mesela, bunlarla alakalı da bir şifalanma e, niyeti içinde. Evet, bu şekildeydi. Peki o zaman şunu soralım arkadaşlar. Ee, bu insanın sizden beklentileri. Bunu sormak istiyorum. Beklentiler. Evet. Arkadaşlar beklentiler şu. Bakın öncelikle şunu da vermiş destenin altında. Mutluluğa yolculuk. Aslında sizinle e, mutlu olmak istiyor ama mutlu olmak isterken bir taraftan da olayları akışına bırakma güdüsü bu insanda ön planda. Yani birbiriniz üzerinde çok fazla kontrol sahibi olmadığınız, bir şeyleri akışa bıraktığınız ya da işte e, bir problem yaşıyorsanız bunu hemen çözelim diye değil de biraz böyle zamana bıraktığınız e, bir süreç istiyor <clears throat> anladığım kadarıyla. Bir diğer şey, beklediği şey şu arkadaşlar, aslında tekrar bir şeylere inanmak. Çünkü bu insanın güveni bayağı bir sarsılmış. Dolayısıyla da özellikle aşka inanma konusu bu insan için çok zor bir şey olabilir. Aşık olmak, biriyle ilişkiye başlamak bu insan için çok zor olabilir. Dolayısıyla e, bu konuda bir e, istek içinde. Çünkü hayatında bir takım belirsizlikler olduğunu da düşünüyor. Güvensizliğinden dolayı, e, inancını kaybettiğinden dolayı. Ve bu yüzden de ne yapacağını aslında kendisi de bilemiyor. Duygulara teslim olamıyor. Çoğu zaman yalnız kalmak ve kendi içine dönme arzusu içinde. Dolayısıyla da beni bir şeylere tekrar inandıracak ve heveslendirecek bir ilişki ya da bir insan olmalı diyor. Bir diğer şey arkadaşlar, bu insanla aranızda İletişim problemleri yaşıyor olabilirsiniz. Anlama ve anlaşma konusuyla alakalı. E, ya da söylenen laflar çok yanlış anlaşılıyor olabilir. E, ve e, amacını aşıyor olabilir konuşmalar. Bunları tekrar gözden geçirmek ya da bu lafları söylemeden önce, iletişime geçmeden önce dikkatli bir şekilde hani düşüne taşına konuşmak bu insanın istediği bir şey. Ya da bir kısmınız belki birbirinizi engellediniz arkadaşlar, tekrar bu kararı gözden geçirmek bu insanın istediği bir şey. E, merkezde korku dolu kalbi verdi arkadaşlar ki zaten biraz evvel burada söylemiştik. Bu insanın ikili ilişkilere karşı e, bir korkusu var. Ya aileden kaynaklanan böyle bir durumu ya da kendi önceki ilişkilerinden kaynaklanan <clears throat> bir durumu olabilir ya da sizle yaşadıkları olabilir tabii ki. Dolayısıyla e, onun için bir karara varmak çok zor. Bir seçim yapmak çok zor. İlişkiden yana adım atmak çok zor. Dolayısıyla da hayatının her alanında bu tarz sorunları yaşadığı için, kararsız ya da çok zor karar verebilen bir insan olduğu için arkadaşlar aynı şeyi ilişkide de yaşıyor ve bu yüzden de birazcık bu konuda anlayış bekliyor. Ve diyor ki onun sevgisi aslında beni korkutuyor. Çünkü bu sevgiyle ne yapacağımı bilmiyorum. Bu benim, benim için yabancı bir e, duygu. E, sevmeye ya da sevilmeye alışık biri değilim. Dolayısıyla da biraz hani kendi halime bırakılmak bana iyi gelecektir diyor ki zaten burada çıkmış bu insan üç adım ileri bir adım geri tavırlar içinde olabilir ve kafanızı karıştırıyor olabilir. Bunun onun e, doğası olduğunu, normal bir hali olduğunu, aslında sadece size karşı değil, hayatındaki pek çok duruma karşı, kişiye karşı da böyle davrandığını söylüyor. Değişken tavırlı bir insanım e, ve hayatımın merkezindeyim e, dediği bir durumu da söz konusu. Bir diğer şey arkadaşlar, bu kişiyle ayrılmış olabilirsiniz. Burada bir evlilik bitmiş olabilir, ilişki bitmiş olabilir. Ee, bunun üzerinde e, aslında tekrar çalışmak istediğini söylüyor ya da bir kısmı ayrılma noktasına geldi, ilişkiyi gözden çıkarma noktasına geldi. Ee, ve bunun üzerinde çalışalım e, dediği bir niyet, bir istek var. Ya da şunu söylüyor olabilir, bir şeyler hemen bitmesin ya da ben bir ilişkinin hemen bitmesinden yana değilim. Evet, aramızda kötü şeyler olabilir belki ama ben ne olursa olsun çalışarak, emek vererek bir şeylerin düzelebileceğine inanıyorum dediği bir durum da var. Dolayısıyla e, bu kişi bunu da söylüyor. Bir diğer şey, hayatının merkezinde olduğunu söylemişti. Özellikle bu dönem çok fazla çalışıyor olabilir. Hatta kendine bile vakit ayırmakta zorlanan biri olabilir. Dolayısıyla e, size vakit ayıramıyorsa e, bunu hoş karşılamanızı söylüyor. Yani bunun bir ayrılık sebebi olamayacağını ya da işte bir çatışma sebebi olmayacağını ya da olmaması gerektiğini söylüyor. Ee, bir diğer şey arkadaşlar, mesafe. Ee, bu fiziksel mesafe olabilir ya da konuşmalarınızdaki, iletişiminizdeki mesafe olabilir. Ee, böyle bir mesafe olsa bile yine de senin yanında olduğumu hissetmeni istiyorum diyor. Yani sürekli konuşmasak da, sürekli fiziki anlamda bir arada olmasak da yine de ben senin yanındayım her zaman ve olmaya devam edeceğim diyor. Yani dolayısıyla bu insan çok böyle dip dibe bir ilişkiden ziyade daha mesafeli, daha seviyeli bir ilişki e, niyetinde gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet.
Peki bunlar da bir ilişkiden beklentileriydi, sizden beklentileriydi. O zaman nasıl bir adımla gelecek bu insan size? Buna bir bakalım. Nasıl bir adımla gelecek? Nasıl bir adımla gelecek? Evet. Gayet tutkulu bir adımla gelecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani aslında bu insanın kullanmadığı potansiyelleri varsa her anlamda ilişkiye dair katkı anlamında bunlarla ilgili çok tutkulu adımlar görebilirsiniz. Yani çok istekli adımlar, çok istekli teklifler, bir araya geldiğinizde işte size yaklaşmak için daha tutkulu davranışlar, yani her anlamda bir tutku bu insanda ön plana çıkıyor gibi gözüküyor. Bir diğer şey biraz yönlendirilmek isteyecek arkadaşlar. Bu kişi yönlendirilmeye ihtiyaç duyan biri e, ve sizden bazı şeyler öğrenmeye çalışabilir. Öğreneceği şeylerin olduğunu düşünen biri olabilir. E, dolayısıyla da bu bilgilerle bu insana iyi gelebileceğinizi düşünen biri. E, bir diğer şey arkadaşlar, aranızda ikilemde kalan, e, sisli bölgede kalan durumlar varsa bunlarla ilgili çok gerçekçi sorular, gerçekçi kararlar alınabilir. Ve bu insanın reddettiği bazı konular, sorunlar varsa halı altına süpürdüğü, bunlar da netleşebilir gibi gözüküyor. Bir diğer şey arkadaşlar, bütünlüğe geri dönme gibi bir durumunuz var. Tekrar bir arada olmak, tekrar paylaşımlar yapmak, hayatı paylaşmak belki ve birbirinizde e, o ahengi, o bütünlüğü görmek e, şeklinde bir yansıma olacak gibi. Ve özellikle burada seyahat kartını verdi arkadaşlar. Birlikte değişik yerleri gezebilirsiniz. E, bunun size iyi geleceğini düşünüyor bu kişi. E, ve bir diğer durum arkadaşlar, esneklik. Her konuyla alakalı e, karşılıklı anlayış ve esneklik ön planda. Bu kişi e, aslında tekrar bir araya gelmenizin, bir bütünlük içine girmenizin sizin için bir fırsat olduğunu düşünecek ve bu manada da daha esnek, daha dayanıklı e, bir pozisyona gelecek diyebiliriz. Ve aynı zamanda da e, şimdi de varız ve şimdiyi en iyi şekilde değerlendirelim e, babında ana odaklanan bir yaklaşım içinde görebilirsiniz bu kişiyi. E, affedemediğiniz durumlar varsa, kırgınlıklarınız varsa bunlar ortadan kalkacak gibi bir özür gelebilir bu insandan. Ve aynı zamanda da Ee, sürekli ben ben diyen, e, ben merkezli, ego, egosantrik bir insansa e, bu manada da üzerindeki o e, atıllığı e, atacak diyebilirim arkadaşlar. Yani ortaklaşa kararlar, ortaklaşa fikirler almayı e, isteyecek gibi gözüküyor. Bu şekilde geldi. Peki, şimdi mesaj kartlarından alalım son olarak. Bakalım sizin neleri bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hangi konularda kendinizde bir değişim yapmanız gerekiyor? Evet, ilk kartımız derin sevgi, doğum kapısı dedi. Tabii ki burada kendinize olan sevginiz ön plana çıkıyor arkadaşlar. Öz sevgide olmanız önemli. Kendinizi olduğunuz gibi her haliyle kabul ediyor olmanız önemli. Ve yeni kapılar, yeni adımlar varsa sizinle ilgili herhangi bir konuda, iş olur, kariyer olur, bunlara da sıcak bakmanız e, konusu ön planda. Bir diğer şey içinizdeki çocuk, sevecenlik, masumiyet ve ender görülen yetenekler. Bazı yeteneklerinizin üzerine gidip onlarla ilgili yeni alanlara geçebilirsiniz. Ve içinizdeki çocuğu ortaya çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Onunla barışabilirsiniz ya da. Ve bir diğeri yine bakın burada ilk çıkan karttaki gibi kapı dedi. Kapılar açılıyor, kararınızı verin, ödüller ve joker dedi. Yeni kapılar açılabilir, yeter ki o kapılardan geçmeye gönüllü olun. Bu konuda karar verip netleşirseniz çok da güzel ödülleri gelecektir diyor aslında. Bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki açılımda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.